Göreceksin baba, en iyi mezar benimkisi olacak.
Hayır oğlum. En iyi mezar benimki olacak. Görüyorsun. Benim mezarım elmas. Senin mezarın toprak.
Sen bana toprak mı dedin? Atayım mı seni buradan aşağı?
Atma oğlum atma. Sakin ol. Şaka yaptım sana. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Hedefimiz bin like. Gücümüzü gösterelim.
Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen videoya like atın. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Hedefimiz bin like. Baba, şimdi sana benim mezarımı göstereceğim.
Göster bakalım oğlum.
Zombi baba, kaç kere diyeceğiz? Küçük zombinin mekanına girmen yasak. Git buradan git.
Kusura bakmayın çocuklar ama gidemem. Bugün savaş var.
Anladınız mı şövalyeler? Babam gidemez. İzin verin de girsin içeri.
Demek savaş var ha? Pekala. Girebilirsin zombi baba. Bu sana son uyarımız.
Tamam çocuklar, tamam. Küçük zombi, bu mezara nasıl giriyoruz oğlum?
Babacığım, benim mezarımın otomatik kapısı var.
Otomatik kapı mı? Oha! O nasıl oluyor oğlum? Göster.
Yuppi, yaşasın. Gördün mü baba otomatik kapıyı?
Gördüm oğlum, gördüm. Gerçekten mükemmelmiş. Burada ne var? Bir merdiven ve senin oyuncakların.
Baba, oyuncaklara sakın dokunayım deme ha.
Tamam tamam, dokunmuyorum. Aha! Senin küçüklüğün.
Evet baba. Bak, ben o zamanlar tek blok boyundaydım. Barut bulmuştum orada.
Harbiden de çok mutlu olmuştun. O anını çok iyi hatırlıyorum oğlum. Çok küçüktün o zamanlar. Burada neler var?
Bak baba, benim hayaletim var burada. Hıı.
<laughs> Harbiden de hayalet. Ana! Bu ne böyle?
Uzun burunlu kardan adam. Hem de havuç burunlu.
Evet baba, o benim, dokunma ona.
Tamam tamam. Dokunmuyorum. Burada ne var? Silah teçhizatı. Oğlum vurmasana.
Tamam baba, ama dokunma, tamam mı?
Tamam tamam. Demir zırhı, tehlike zırhı. Bayağı güzel teçhizatlarım var oğlum. Şimdi ise benim mezarıma gideceğiz oğlum. Benim mezarım seninkisinden daha havalı ve daha güçlü.
Benim mezarım daha güçlü baba.
Göreceğiz. Bak, benim mezarımın kapısı iki yönlü açılıyor oğlum. Bir bu şekilde açılıyor, bir de bu şekilde açılıyor, görüyor musun?
Vay canına. Baba, senin mezarın daha güzel.
Evet, benim mezarım daha güzel. Hem de içi dop dolu.
Gördün mü baba? İçeriye ben de girdim.
Evet oğlum, gördüm. Gel sana benim mezarımı göstereyim. Görüyorsun, burada benim yatağım var, kıyafetlerim var. Daha sonra burada ben ilk defa iksir içiyorum.
Baba, o içtiğin iksir güç iksiri mi?
Evet oğlum. Evet, güç iksiri. Herobrine ile savaşırken güçlenmem için lazımdı o iksir bana. Bak burada da yemeklerim var. Posterlerim var. Daha sonrasında burada silah teçhizatım var.
Baba, senin silahların çok güçlü ama.
Evet, güçlüler oğlum. Güç zırhı, elmas zırhı. Bu iki zırh dehşet oğlum, dehşet.
Harbiden de mükemmel zırhlar baba. Güç zırhını ben kullanayım mı?
Hayır oğlum, kullanamazsın. O benim zırhım.
Arkadaşlar, babamı durdurabilmem için lütfen şu anda videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Eğer sizler like atıp abone olursanız babamı durduracağım. Lütfen güç verin bize.
Arkadaşlar, benim için de like atın. Benim için de abone olun. Küçük zombi durdurabilmem için yapın bunları. Güç verin bize.
Göreceksin baba. Seni durduracağım.
Durduramayacaksın oğlum. Git bakalım teçhizatlarını kuşan. Ben seni <laughs> nasıl durduracağımı biliyorum.
Baba aşağı düştüm. <laughs> Sen var ya bittin bittin.
<laughs> Sen daha merdivenden çıkamıyorsun oğlum. İşimi nasıl bitireceksin? Şimdi güç zırhını kuşanma vakti. Biliyorsunuz ki güç zırhı elmas zırhtan bile güçlü. Benim silahlarım da bir o kadar güçlü. Görmüş olduğunuz gibi devasa mükemmel silahlarım. Küçük zombinin işi bitecek. Aman yarabbi, ne oluyor?
Babacığım çıksana dışarı, çıksana. Bombalama zamanı.
Allah'ım yarabbim, bombalanıyoruz. Allah! Küçük zombi, işim bitti.
İşim asla bitmez baba. Seni durduracağım.
Hayır oğlum, durduramayacaksın. Geber bakayım.
Hayır. Zombi baba, yardım et.
Çocuklar, benim kendime hayrım yok.
Küçük zombi, saldırma sana bize. Oo!
Aman yarabbi, işler karıştı. Yok olsana oğlum.
<laughs> Baba bana bomba atmasana.
Atacağım ki. Yok edeceğim seni bombalarla.
Zombi baba, yok etme bizi bombayla. Allah, kaçın, zombi baba bize saldırıyor.
Ana, ben ne yapacağım buna? Ana, kaçıyorum ben, kaçıyorum. Küçük zombi, git buradan.
Gitmeyeceğim baba. Savaşacağım seninle.
Demek savaşacaksın. Geber o zaman. Allah, sıkıştım. Kaçamıyorum. Önümü göremiyorum. Hah. Geber bakayım. Allah. Şarjör bitti. <laughs> Şarjörüm bitti. Küçük zombi kazandı. Ama onu yeneceğim tabii ki de.
Baba sen, sen çok güçlüsün.
Ana zombi baba ne yapıyorsun la? Ana geberiyor la. Küçük zombi, seni durduracağız. Zombi babanın mekanından çık.
Çıksana oğlum benim mekanımdan. Son anda vurdum sırtından onu. Güzel. Allah, gene bombalanıyoruz.
Bomba zamanı. Vuhu.
Demek bomba zamanı ha? Al sana bomba.
Hayır. <laughs> Kaçamadım.
Kaçamazsın tabii oğlum.
Zombi baba, saldırma bize. Aa, küçük zombi, yardım et.
Mama, şövalyeme saldırma.
Tamam oğlum, sen de benimkilerine saldırma.
Tamam, saldırmıyorum mama. Barışalım.
Gel oğlum. Barışalım artık. Çok yoruldum. Sıkmasana.
Şaka yaptım baba, şaka.
Güzel oğlum, güzel. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bye bye.